Çalışan emeklilere 5.000 lira ikramiye verilmemesi tartışmalara konu olmuştu.
Adamın küçük bir tarlası var veya bahçesi var. Bir ÇKS belgesi almış veya ziraat belgesi almış. Alamamış, geliyor başkanım benim diyor bir şeyim yok üzerimde diyor. Bir küçük bahçem var diyor. Alamadım diyor. Veya da daha önceden varmış, satmış, sildirmemiş ziraat odasına bunu. Bu belge olduğu için mecburen bu 5.000 lirayı alamamış. Ayrıca daha önce bir şirket kurmuşlar. Şirkete ortak etmişler emeklimizi veya kendisi şirket kurmuş veya o zaman ondan sonra şirketi kapatmış veya şirketle alakası bile yok. O şirket belgesi olduğu için bu parayı tekrar alamıyor emekli. Bir de çalışan emeklimiz de alamıyor bunu. Ya bakın böyle bir şey olur mu? Bir memleketin yani bu kadar şey olur mu? Övey evladı olur mu? Zaten emeklinin parası yetse 7500 lira para alıyor emekli. Maaş alıyor yani. Dul yetimler 5-6 milyon lira para alıyor. Hele dul yetimlere hiç verilmemiş bu para. Onun için biz bu konuda gerekli girişimlerimizi yapıyoruz. Zaten emeklinin parası yetse çalışmaz. Çalıştığı için de bu para verilmiyor. Bu konu en kısa sürede çözümlenmesi için mücadelemizi sürdürmekteyiz.
İkramiye alamayan emekliler duruma tepki gösterirken devreye Cumhurbaşkanı Erdoğan girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, çalışan emeklilere de 5'er bin lira ikramiye verilmesi için ilgili bakanlıklara çalışma talimatı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla konu hakkındaki çalışma Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında gerçekleştiriliyor. İlgili bakanlıkların yaptığı çalışma, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayının ardından meclise sunulacak. Söz konusu düzenlemenin bu hafta meclise sunulması bekleniyor. Yasalaşma sürecinin tamamlanmasının ardından ikramiyeler hesaplara yatırılmaya başlanacak. Ödemelerin Aralık ayı içerisinde yapılması bekleniyor.